Merhabalar arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi ispatı ve delili olan şeye ispat ve delil aranmaz. İşte ispat, işte delil. Eğer bu alan taramayı almış ve bir araziye çıkmışsanız ve hiçbir şey bulamamışsanız iki tane net faktör vardır. Birincisi, siz gerçekte henüz bu alan taramayı kullanma yetisine kavuşmamışsınız. İkincisi ise çıktığınız alanda alan taramanın sizi götürebileceği bir değer yok demektir. Bunun dışında asla ve katiyen üçüncü bir şık söz konusu değildir. Tekrar ediyorum, işte ispat, işte delil. Saygıdeğer üstadıma, saygıdeğer ustama ve tüm camiaya saygılar, selamlar. Hoşça kalın.